Bademcik ameliyatı sonrasında mevcut yaranın kollanması gerekir. Bu nasıl olacaktır? Sert ve katı gıdalardan belli bir süre sarfı nazar etmek gerekir. Zaten ameliyat olduğu zaman annelerin ihtimamıyla ne zaman yemek yiyecek evladım, ne zaman yemek yemesi lazım diyorlar. İşte yiyecek ama işte bir 3 gün o bölümün rahatsızlığını, acısını, ağrısını biraz beklemek lazım. Dolayısıyla sıvı gıdalar, süt, pirinç lapaları, yoğurt gibi böyle gıdalar vermek lazım. Kesinlikle konserve gıdalar vermemek lazım. Çünkü onların içindeki koruyucu maddelerden kan pıhtısını eritme ihtimali mevcut. Mümkünse çocuklara çok yumuşak ciklet vermek lazım. Bir sert cikletler var, bir de yumuşacık cikletler var. Çünkü ağzını açıp kapadığı zaman farenks adaleleri, geniz adaleleri hareket ederek yavaş yavaş adalelerin gevşemesine sebep oluyorlar ve hastalarımız daha çabuk düzeliyorlar. Çocukların sert hareketlerden, aşırı hareketlerden, ameliyat sonrası ihtimam nedeniyle şımarmalarının sonucu takla atmaları, amuda kalkmaları, ıkınmalarına dikkat etmek lazım. Çünkü kanamalar olabilir. Yani kanamalar bizim için en dikkat etmemiz gereken husustur. Çünkü bizim için en ciddi kanamalarımız 10. günden sonra olan bademcik kanamalarıdır. Onun için bir dikkat etmeleri lazım. Çocukların bu bölümde mümkünse okula gitmemeleri gerekir. Erişkinlerde de tabii bu şikayetler ameliyat sonrasında aynı devam ediyor. Ama onların tabii erişkin olduğu zaman için daha sebatkar, daha dayanıklılar. Ama onlara da benim önerim ciklet çiğnemeleri, sert hareketlerden, spordan kaçınmaları. Bir 7 gün hiç olmazsa dikkat etmeleri gerekir. Ama 10 gün içinde de çok büyük sert şeyler, gıdalar, sert kabuklu ekmek kabukları falan bu gibi şeyleri yememelerini öneririm. Bazen hastalarımız, erişkin hastalar bize geldiklerinde ben bademcik ameliyatı olduktan sonra bu boğazımın ağrısı, boğazımdaki şikayetler geçmedi diyorlar. Bir farenjit meydana geliyor. Ama esasında daha önce hastalarımızın farenjitleri mevcut. Ama bademcik şikayetleri o kadar ön planda ki kişi bu daha hafif olan farenjit şikayetlerini hissetmiyor. Bademcikler alındıktan sonra bu farenks şikayetleri ön plana çıkıyor. Dolayısıyla hasta bademciklerim alındıktan sonra böyle bir şikayete sahip oldum diyor. Halbuki daha önce var.